Hepinize selam civciklerim. Bugün sizlerle birlikte eskiden yaptığım ve bir kere daha yapmak istediğim, heveslendiğim tablet kalemi yapıyoruz. Bu arada ben e, bir kalem seçeyim. Keçeli kalem. Bakın şu. Gördüğünüz gibi. Dur şuraya geçeceğim ben. Rahat yapmak istiyorum. Şimdi bu keçeli kalemin ucunu çıkarttım. Nasıl çıkarttığımı sorarsanız hemen göstereyim. Şimdi şurada bir tane ucunun olduğunu sanın, durun geleyim. Şurada bir tane ucunun olduğunu sanın, dur geleyim. Ha. Şurada bir tane ucunun olduğunu sanın. Makası e, tuttum. Böyle. E, tuttum böyle. Tuttum böyle. Rıt diye bir çektim. Boya çıktı. Ve o boyayı size göstereyim mi? Hemen geliyorum. Arkadaşlar şet bir olaya düştüm. Ben bir yere düşürmüşüm. Bakın şunu içine koymuştum. Yani burada kullandığım minik bir kalemlik vardı. Onu içine koymuştum ve buna düşmemiş. Aradım, taradım. Baktım hiçbir yerde yok. Ve o kayboldu. Yani onu çıkarttım. Anlamındasınız. Şimdi bakın bunun içine ben peçete doldurdum bir sürü. Bir sürü peçete doldurdum. Yani ilk önce boyayı çıkarttıktan sonra onu ben bir güzel şey yaptım. İçini temizledim peçeteyle. Ve sonra e, bunun içine dört beş tane peçete doldurdum ve ıslata ıslata hala altına indirmeye çalışıyorum. Şimdi ben peçete koyuyorum ve şuradaki kapağın altına da koydum. Var şurada peçete. Hemen şimdi ben buna birazcık peçete doldurup geliyorum. Burada yaparken ben elime boya sürdüm ve elimdeki boya çıkıyor şu an. Bakar mısınız? Şurada bir sürü elime boya sürdüm. Bakar mısınız? Çıkartırken tabii ki de uğraşırken boya sürülür. Tatsız bir olay. Ay. Çık. Boya sürüldü üstüme ama sıkıntı yok. Çok gözükmüyor zaten. Dur. Hemen silmem lazım şu peçeteyle. Hop. Ha. Ve çıktı. Bu benim bacağıma bulaştı, göstereyim mi? Bu arada durun. Hemen şöyle. Bakar mısın? Bacağıma bulaştı. Boşver, bir şey olmaz, annem de kızmaz zaten. Hadi bakalım ben yapıp geliyorum. Yaptım aşklar. Şimdi onun tahlilini yapıyoruz. Çok güzel oldu. Ve ben e, şunu içindekini e, bu arada bitti. Tahlilimizi yapıyoruz. <laughs> Bakın. Tuku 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 tu ta ta. Dur bir durdurmaya deneyeceğim canlarım hemen. Hemen durdurup geliyorum. Dur. Şunları durdurmaya deneyeceğim. Bakın gerçekten canlar.
Ya basılıyor ama durdurmuyor. Çalışıyor. Tablet kalemim. Tablet kalemimiz çalışıyor canlar. İnanamam. Tablet kalemi çalışıyor. Ya ben deli oldum. Şimdi şuraları bir toplayıp geleceğim ben. Tamam. Böyle etrafı da böyle kalacak işte. Şunları da bir toplayayım. Ve videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Öptüm.